Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte mini futbol oynayacağız. Yeni bir oyundan, yeni bir sabahtan herkese merhabalar. Yine bu videoyu izleyenler varsa yoruma şu emojiyi atsın bakalım. Şu emojiyi atsın bakalım. Hadi bu emojiyi bir saniye. Bu emojiyi yorumlara atın bakalım. Çok güzel yapamadım da. Tamam mı? Hadi bakalım. Videomuza geçelim. Evet. Şimdi vur dedi. %100 vuralım. Tak. Altına. De, acık altına dedim ama. Altına demek ki değilmiş. 100 vuracağım. Üzerine vuracağım. Aynen öyle. 100, 65 vuracağım. Şu noktaya vuracağım. Aynen öyle. 100 vuracağım. Şuraya tıklayacağım. Tam çatala. Çok da çatala değil. 31 vurdum mu? Topun altına. Zuba. <laughs> Çek %100. Vur topun köşesine. Kale ya. Lagoş lagoş lagoş. %100. Tam buraya. Bravo. Çok iyi. Hangi takıma gitsek? Manchester gidelim. Adımız ne olsun? Ronaldo.
Burada çıktı zaten. Aynen öyle. 15 numara Ronaldo mu olur ya? Gerçi bir ara Ronaldo galiba 15 bineydi ya. Yok lan, o Arda Güler'di. Pardon. %100 açmasaydık. Şu köşeye. Tam çatala be, tam. Biz attık golümüzü Ronaldo. Tam çatala. Buradan ben atarım. Tamam hoca, tamam. Hoca tamam hoca, anladık hoca. Ben şuraya doğru atacağım. Şuraya doğru vuracağım. Trivela. Çok güzeldi ya. Anladım anladım. Tamamdır. Deniyorum ya. Bak. Şuraya fullemeyeceğim. 85 gibi 84 iyidir. Ama kanka ne yaptın? Gol. <clears throat> Su yaptı ya. Maçın adamı. Hadi bakalım. Eğlenceli biliyoruz. Burada nasıl olur? Bu top neden direkt 90'lara hiç gitmiyor ya? Ben 90 deniyorum, 90'lara gitmiyor.
Bu arada buralar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Söyledim mi bilmiyorum da. Bir de 82 değil, burada 83 vuracağız. Enerjimiz nerede yazıyor ya? Evet, oyundan devam. Çok altına. Çok iyi. Bravo be. Bak attı. Yüksekten gidiyor. Nasıl zıpladığını göremedik de. Bayağı iyi zıpladı. Onu bilelim yani. Gidiyor. Lak. Bir gol. Kim var ileride? Dur bakalım. İleride biri var mı Leo? Of. Ay be, harikalar harikası. Bunu başlık yapmam yok mu? Ya da o az öncekine. Harikalar diyarından top geldi. Saat kaç olmuş size video çekiyorum. Saat sabahın kaçı? Bak. Saat sabahın 8 8 10 geçti. Bu ne oğlum? Bir saniye geri dönelim. Bu ne oğlum? Bu ne ya? Bu ne? Heh, oyuna geçtik. Reklam çıkmasın diye elimden geleni yapsam da olmuyor. Çıkıyor. Ben de videoyu durdurup yapmak zorunda kalıyorum. Editlerde zorlanıyorum ya.
Kale ya, kale ya. Başlık. 50 yeter gibi geliyor. 49. Bro vur. Kalenin dibine gitme. Trivela. Trivela. Geri sardım. Üstün. Bu aşırtma gol. Uhu. Taklamızı da attık. Evet arkadaşlar, bu videomuz da buraya kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay. Şaka şaka, yorum da atın ha. Bay bay. Hadi bay bay. Herkese günaydın.